Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir hafta sonu diliyorum. Trabzonspor takımımızın transfer gündemini değerlendireceğimiz, son 24 saatini konuşacağımız yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Kafalarda çok fazla soru işareti var. Trezeguet transferi neden KAP'a bildirilmedi? Trezeguet ile beraber başka oyuncular mı bildirecek? Bu transfer neden uzadı? Kulübümüz resmi siteden açıklama yapmasıyla beraber hepimiz bir bekleyiş içerisine girdik. Hatta gece yarısı dedim gelir kesin. Gelmedi. Belki de biz bu videoyu çekerken gelir ama bugün gün içerisinde ben %80, 90 hatta %99 diyeyim bekliyorum bu kapı. Artık transferle alakalı kafamda soru işareti yok. Trezeguet cepte. Çünkü kulübümüz de resmi kanalından bize bunun işaretini verdi. Biliyorsunuz emojiler paylaştı. Onunla alakalı bir tereddütüm yok ama yanına kimler ekleyecekler onu merak ediyorum. Tabii ki de bu detayları vereceğim sizlere. Aynı şekilde Trabzonspor takımımız bir doktor değişikliğine gitti. Ve sağ beke bir takviye lazım. Orta sahanın ortasına bir 6 numara Okay adı geçiyor. 10 numara Yusuf'un adı bizle yakıştırılıyor diyeyim, adı iddia ediliyor. Bu oyuncularla alakalı değerlendirmelerimi yapacağım. Bir videoyla karşınızdayım. Tabii doktorla girelim direkt konuya. Şimdi doktor transferi önemli bir transfer. Neden devre arasında olmadı? Devre arasında çünkü genelde kulüpler doktorları kapar. Sezon başında imzalar ve sezon sonuna kadar bir sözleşme yaparlar. Şimdi Trabzonspor takımının kulüp doktoru mu bıraktı yoksa Abdullah Avcı mı doktorla çalışmak istemedi? Önemli detay bu tabii ama bizi ilgilendiren boyutu yeni bir doktorun gelmesi ve Trabzonspor takımımızın, şunu eklemek istiyorum bakın çok önemli bir detay. Hani Marek Hamšík döneminde doktoru çok yıprandı. Belki doktoru bırakmak istemiştir. Çünkü Marek Hamšík geldi sakatlandı. Tekrar geldi tekrar sakatlandı ve ülkesine gitti. Sonra biraz bekledikten sonra oynamaya başladı. Ve bu hem kulübü doktorun yıprattı hem teknik ekibi yıprattığını düşünüyorum. Ve birçok oyuncuda tekrarlayan sakatlıklar gördük. Bunda doktorun suçu var mı, hatası var mı onu bilemeyiz tabii ki de. Buradan bir şey söylesek de hani kimsenin günahını almak istemem. Çünkü içerisindeki detayları bilmiyorum. Belki doktor gerekli tedaviyi yaptı. Elindeki şartlar buydu. Oyuncular bu tedaviye cevap veremedi. Orasını bilemeyiz ama kulübümüzün hani biz dışarıdan gören biri olarak konuşayım. Biz dışarıdan görüyoruz. Sonuç olarak kulüp sağlık ekibinin başarılı olduğunu söyleyemem ama yeni sezona göreceğiz. Pardon, değişikliğe gidildi. Bundan sonraki süreçte değerlendirmelerimizi yaparız. İyi bir transfer mi? İyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. Bu konuyu bırakıyorum. Şimdi sağ beke bir takviye, sağ beke bir güçlendirme isteniyor. Orada Larsen'in tek kaldığının bir konuşuluyor. Oraya Dorukhan'ı da çekebiliyorsun. Bu bir. Hüseyin Türkmen'in en kötü ihtimalle sıkıştığında üçüncü olarak onu koyabilirsin. Bruno Perez'in 1-2 ay sonra döneceği konuşuluyor. Aynı şekilde Serkan Asan da dönecek oraya. Hani sağ beke gerçekten bir adam lazım mı? Bana sorarsanız oraya bir adam lazım değil. Çünkü orta sahaya bakıldığı zaman şimdi Okay'ın adı geçiyor ama onu bir tarafa koyuyorum. Ben Okay'ın geleceğini düşünmüyorum. Şimdi sağ taraf bekten Dorukhan'ı sağ beki, pardon orta sahadan Dorukhan'ı sağ beke çektiğimiz zaman evet Dorukhan'ın performansı düşüyor ama sağ bekte düşüyor ama orta sahada da bir direnç azalıyor. Evet ama oraya bir Siopis'le kapatabiliyorsun. Onun için Hani Bruno Peres'le yollar ayrılmayacaksa oraya bir tane daha oyuncunun getirilmesinin ben çok ciddi anlamda lüks olacağını, takımda Larsen, Bruno Peres, Serkan, bir tane daha sağ bek, o sağ bekin adı da Onur'un olduğu söyleniyor yerli veyahut da bir yabancı da olabilir, genç bir yabancı, gurbetçi de olabilir. Bunlar konuşuluyor. Bence gereksiz. Bence gereksiz. Orayı bir şekilde kapatırız. Evet, belki de Abdullah Avcı Larsen'in 7 aydır top oynamadığını da düşünüyor, hesaba katıyor. Bakın o ayrı bir detay ama oraya orta sahada şimdi bak hemen Okay'ın gelmesi gerekir mi gerekmez mi? Şimdi Okay çok önemli bir oyuncu ama orada bizim Siopis'imiz, Dorukhan'ımız var. 6 numara gibi oynayabilen Marikamşi'miz var. Bakasetas'ı çekiyorsun oraya, yeri geliyor. Berat'ın var ve Doğucan'ın var. Şimdi bakıldığı zaman orta sahada çok ciddi bir kalabalık var ve bu kalabalıktan dolayı oraya bir de Okay'ı getirmen, Okay'ın gelmesi oradan birilerinin ayrılması anlamına gelir. Hocanın da oraya Okay gibi bir oyuncudan ziyade 6 ve 8 numara ve topu öne taşıyabilen, asist yapabilen, skora katkı yapan bir oyuncu istediğini biliyoruz. Onun için benim düşüncem Okay'ın gelmesi biraz zayıf. Sağ bek transferi de bana göre zayıf aslında. Neden? Orta sahadaki kalabalıktan dolayı oraya Dorukhan'ı çekebilir sıkışırsa hoca. Kafadaki planlamada bu olabilir. İlerleyen süreçte yoksa bir yığılma olacak. Takımın hem masraf olacak ekstradan hem de bir yığılma olacağını düşünüyorum ve bunun için de olmayabilir. Şimdi gelelim Trezeguet transferine. Arkadaşlar hala ince detaylar devam ediyor. İngiliz kulüpleri birazcık detaycıdır. Özellikle Aston Villa takımının yazışmaları ağır gönderdi. Biz yazışmalar ağır geldiği için biz de geç gönderiyoruz ve yazışmalar hala devam ediyordu. Çünkü ciddi paralar ödeniyor. Taksitler var gelen bilgiler arasında. Bu da tabii ki de transferin açıklanmasını geciktiriyor. Prensipte anlaşıldı. Benim tahminim ön protokoller yapıldı ama bu yazışmalar tamamlanacak. Bu yazışmaları vereceğiz. Ondan sonra da KAP'a bildireceğiz diye biliyoruz. Bugün büyük ihtimal gelir ama benim düşüncem yazışmalardan ziyade kulübümüzün Trezeguet'in yanına birkaç tane de oyuncu ekleyebilir miyim kovalıyorlar. Bunlardan bir tanesi Güven, bunlardan bir tanesi Kaan Ayhan ki son yıllarda herhalde Kaan Ayhan'a yapılan efor hiç kimseye yapılmadı. Özellikle geçen senenin devre arasından beri Kaan Ayhan'la alakalı ciddi anlamda bir efor sarf ediliyor ki. Şimdi şunu da söyleyeceğim. Şimdi sağ bek güçlendirmekten bahsediyoruz ya. Kaan Ayhan'ı aldığımız zaman zaten Kaan Ayhan da sağ bek oynuyor bakın arkadaşlar. Eğer Kaan Ayhan geldiği zaman sağ bek transferini de cebe koymuş olacak Abdullah Hoca. Bir taşla iki kuş vurabilecek. Hem orta sahibi 6 numara diyoruz ya. Kaan Ayhan 6 numarada da oynuyor arkadaşlar. Gene bir taşla bu sefer 3 kuş vurmuş olacağız. Yani böyle bir alternatifli bir durum var. Şimdi Kaan Ayhan'a 5 milyondan aşağı düşülmüyor deniliyor ama şimdi bir sağ bek alsam, bir orta sahibi ön libero istese hoca, artı bizde stoper, biz Kaan Ayhan'ı aldığımız zaman 3 tane mevkiye de transfer yapmış gibi bir durum söz konusu. Böyle olduğu için de Abdullah Avcı'nın Kaan Ayhan ısrarı çok ciddi. Aynı zamanda da yerli olmasından dolayı çok ısrarcı ve Kaan Ayhan transferini de bekliyoruz. Son gelişmeler tabii ki de çok önemli. Son detaylar çok önemli. Kaan Ayhan'ın da biz açıklanmasını bekliyoruz. Güven Yalçın'ın okeylediğini biliyoruz bakın. Parada anlaşıldı. Abdullah Avcı bizzat Kendisi konuştu ve Güven Yalçın, Kaan Ayhan bu oyuncuların tamam olduğunu biliyoruz. Ama tabii ki de anlaşılır anlaşılmaz. Çünkü Güven'e de başka teklifler var. Kaan Ayhan'a da başka takımlar girdi. İtalya'dan yine bir takım devreye girdi son dakikada. Ve aynı zamanda da Haji Wright gündemimizde biliyorsunuz. Hani biz bir paket açıklanmayı daha önceden yaşadık. Eren, Doğucan, işte diğer oyuncular, şimdi Denswil, böyle bir kap geldi dörtlü. Gene böyle bir kap bekliyoruz açık ve net söylemek gerekirse. Şimdi bu kapı biraz da böyle Haji Wright'ı da ekleyebilirler mi onu kovalıyorlar. Haji Wright kısmı tamamlandı. Haji Wright'ta da parada da anlaşıldı. Ama işte Haji Wright'ın da kulübünde ufak tefek pürüzler kaldı ve bu ufak tefek pürüzler de çözüldüğü takdirde bir Haji Wright hamlesi de gelecek. Hücum hattını güçlendirme adına Haji Wright hamlesi de gelecek. 10 tane oyuncumuz zaten kadro dışı kaldı. 10 tane oyuncuyla biz yollarımızı öyle veya böyle ayıracağız. Kulübümüz gerekirse yarısını, maaşının yarısını verecek. Gerekirse fedakarlık yapacak. Önemli kozlarımızdan bir tanesi İstanbulspor. Hatta İstanbulspor Süper Lig'e çıktığında videomu izleyenlere söylemiştim. İstanbulspor bizim için mükemmel oldu. Hem Başkan Trabzon'la Trabzonsporluların olduğu bir takım hem de bize destek olacaklar. Biz onlara bu anlamda destek olacağız. Evet, sahanın içi farklıdır ama sahanın dışında alışverişimiz olacaktır mutlaka. Şu an Türkiye'de öyle bir alışverişler yapılıyor ki Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin yaptığı transferlere bakıyorum. Şimdi bizim Trezeguet transferiyle alakalı manşetler atılıyor. Dikkat ediyorsunuzdur. Dudaklar uçuklatıldı, servetler veriliyor, şöyle yapılıyor, böyle yapılıyor. Ben bir taraftan bakıyorum Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın vermiş olduğu paralara. Yani gerçekten çok uçuk rakamlar. Bizim oyunculara 5 milyon eurolar teklif ediliyor arkadaşlar. Yıllık maaşlarda 4 milyonlar veriliyor. Biz burada 1,5 veriyoruz, imza parası falan filan diyoruz. Bunlar uçuk rakamlar oluyor. Bunlar çok enteresan rakamlar oluyor. Tamamıyla Trabzonspor takımımızın transferini çok para verdi de o aldı da gibiye getiriyorlar. Trabzonspor takımımız çok önemli bir sezonu geride bıraktı. Biz şampiyonlukta takılı kalmamamız gerekiyor. Önümüzde bir Şampiyonlar Ligi hedefi var ve bu Şampiyonlar Ligi'ne katılmamız gerekiyor. Şampiyonlar Ligi de bizi takibe aldığını biliyoruz. Bakın bu da çok önemli bir detay. Şampiyonlar Ligi de bizi 400 küsür tane takip ettiği takımdan bir tanesi Trabzonspor takımı oldu. Bu da önemli bir detay. Şimdi Trabzonspor takımımızın yapması gereken tamamıyla işine odaklanması gerekiyor. Çok ciddi anlamda dışarıdan bir baskı var. Hem içeride hem dışarıda çok ciddi anlamda çalışıyoruz. Ben yönetimimize güveniyorum, hocamıza güveniyorum. Allah nasip ederse bu sene de bu işin üstesinden gelecek bir takım kuruyorlar. Bence biz planlı ve programlı gidiyoruz, sabırlı gidiyoruz. 4 Temmuz'daki kampa Allah nasip ederse 2 veya 3 tane oyuncu katmayı planlıyorlar. Özellikle stoper mevkisinde biraz zorlanacağız gibi gözüküyor ama onu da çözeceğiz bir şekilde. Ben inanıyorum. İnşallah Allah'ın izniyle stoper de çözülür. Birazdan yolculuğa çıkacağım. Buradan şu an Roma'dayım biliyorsunuz. Elimden geldiğince sizlere video çekmeye çalışıyorum. Buradan şimdi Venedik'e geçeceğim. 3 günde Venedik tarafında kalacağım. Bakalım oradaki atmosferimiz nasıl olacak. Oradan da elimden geldiğince sıcak bilgileri vereceğim. İnşallah ben bu videoyu kanala yüklerken kaplar gelir. Akşama da inşallah yeni bir video ile karşınıza gelirim. Elimden geldiğince bilgileri aktardım. Lütfen beğenelim, unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Daha fazla uzatmayın videomu. Aslında konuşacağım çok şey var ama biraz Böyle doğaçlama çekiyorum bu ara. Biraz not da alamıyorum çok fazla. Elimden geldiğince bilgiler aktardım gene sizlere. Değerlendirmelerimi yaptım. Özellikle Okay ve Dorukhan'la alakalı, Okay ve sağ bekle alakalı düşüncelerinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Kemik kitlem sizleri seviyorum. Allah'a emanet.